Hayırseverleri davet ediyoruz.
Şimdi tamam.
Siz soru sorup mu devam edeceksiniz?
Evet vekilim,
Bugün Ergene ilçemizde ilçe meclis toplantımız vardı partimizin. Bu sırada siz değerli basın mensuplarımızın hatırlatması ve aynı zamanda Hoca Ahmet Yesevi Camii Derneği'nin de başkan ve üyelerinin hatırlatması üzerine burada Sağlık Mahallemizde belli bir süredir yapımına başlanan ama maddi nedenlerle de şu anda yarım kalan Hoca Ahmet Yesevi Camii'nin inşaatının önündeyiz. Öncelikle bugüne kadar katkı sunan tüm hayırseverlerimize ve dernek başkanlarımıza ve üyelerine ayrı ayrı ben teşekkür ediyorum. Gerçekten çok anlamlı, güzel bir eser ortaya konulmaya gayret ediliyor ve burada gördüğümüz kadarıyla projesinde inceledik. Ankara'da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hemen yanındaki bulunan Ahmet Akseki Camii'nin birebir örneği yapılıyor. Dolayısıyla buradaki camimizi de bundan sonra bu inşaatın yarım kalan kısmının tamamlanabilmesi için başta bütün hayırseverleri, cami yapmak isteyen tüm hayırseverleri buraya hayır işlerini sarf etmelerini özellikle duyurmak istiyoruz. İnşallah en kısa süre içerisinde bugün de bir başlangıç olur. Hayırseverlerimiz bu camiye el atarlar ve en yakın süre içerisinde de tamamlanmasına gayret ederler. Biz burada Sayın Milletvekilimiz, Sayın İl Başkanımız, İlçe Başkanımız ve teşkilat mensuplarımızla da sorunu öğrendik ve çevremizdeki hayırseverleri de duyuracağız. Bunun yanı sıra Sayın Çiğdem Goncagül Milletvekilimizle beraber de Diyanet İşleri Başkanımızdan bu hafta içinde randevu talep edeceğiz. Sırf bu camimizin bu durumunu anlatmak ve buraya çözüm üretebilmek adına da kendisiyle özel bir görüşme gerçekleştirip inşallah bunun sonucunda da biraz daha yol kat etme gayretimiz olacak. Ben inanıyorum burada iyi niyetlerle yola çıkılmış. Bugüne kadar ben bir cami inşaatına başlanıp da bitirilemediğine hiç hayatım boyunca şahit olmadım. Burası da bu kadar güzel duygularla yapılan milletimizin ibadethanesi camimize el birliğiyle sahip çıkacağımıza ben inanıyorum.
Vekilim siz bir şey söyler misiniz?
Evet, biz de vekilim zaten gayet açıklayıcı bir şekilde dile getirdi konuyu. Ahmet Yesevi Camii'nin bir takım sıkıntılarının olduğunu biliyor ve takip ediyorduk. Ve o vesileyle de bugün bizatihi gelip yerinde görmek kısmet oldu. Ben burada başından beri emek veren, gayret gösteren herkesin Allah razı olsun diyorum. Tabii ki bir yol kat edilmiş, görüyoruz ki belli bir yere getirilmiş ama bundan sonrası için, bitim aşaması için de gerçekten ciddi bir beklenti var. Ama niyet hayır, akibette hayır olacaktır inşallah. Bizim de bu hayra vesile olmamıza nasip varsa biz de bunun için elimizden gelen gayreti gösterelim inşallah. Teşekkür ediyorum.
Müsaade ederseniz bir de il başkanımıza da kısaca kamerayı tutalım.
Evet, bugün Ergene'de Genişletilmiş ilçe danışma toplantısı için bir araya geldik. Vesileyle de bu camiden daha evvel haberimiz vardı ama bugün ziyaret etme fırsatı da bulmuş olduk vekillerimizle birlikte. Bir farkındalık olmuş olacak. Ben öyle hissediyorum. Evet, geçmişte biraz sıkıntılar yaşamış buradaki yöneticiler, hayırseverler vasıtasıyla inşallah bir miktar daha sahiplenilirse biz de diğer anlamda neler yapabiliriz onu birlikte konuşacağız. İnşallah hayırlı olur. Az evvel vekilimizin dediği gibi başlamış iş bitmiş iştir. Başlayıp da bitirilemeyen cami yok Türkiye'de. Bu da bitecektir inşallah. Biz de ilçe başkanımız ve biz teşkilatlar olarak dernek mensup arkadaşlarımızı tanıyoruz, biliyoruz. Onlarla beraber iyi bir iletişim halinde olarak takipçisi olacağız mevzu. İnşallah hayırlı olur.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederiz.